Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kahramanmaraş'ın neyi meşhur? Kahramanmaraş'ın en meşhur yemekleri. Kahramanmaraş, halk arasındaki kısa adıyla Maraş, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde bulunan bir ildir. Kurtuluş Savaşı'nda işgale direnişi nedeniyle T B M M tarafından beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte şehre İstiklal Madalyası verilmiştir. Maraş olan adı, yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş üçte Kahramanmaraş olarak değiştirilmiştir. iki bin on ikide çıkarılan altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile büyükşehir olmuştur. Aynı zamanda il sınırları içerisinde bulunan Afşin Elbistan A, B, C termik santralleri sayesinde Kahramanmaraş, Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde on dördünü karşılamaktadır. Dövme dondurması, tarhanası ve biberi şehrin önemli tescilli gıdalarıdır. Kahramanmaraş'ın en meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Tirşik çorbası, Acem pilavı, eli böğründe, Maraş tava, sömelek köfte, kalili köfte, Maraş köfte, Maraş dondurması. Kahramanmaraş'ın meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Tirşik çorbası. Andırın ilçesine has bu lezzet, bir pancar çeşidi olan tirşik ile hazırlanmaktadır. Tirşik otlarının on üç saat bekletilmesinden sonra hazırlanan bu lezzet, fazlasıyla zahmetli olduğu için sık sık yapılamıyor elbette ama içerisinde ayran da bulundurması nedeniyle ferahlatıcı bir yanı olduğundan yaz kış tüketilebiliyor. Acem pilavı. Bol malzemeli bu pirinç pilavının içinde ne ararsak var. Et, fıstık, kuş üzümü, bol baharat ve havuç gibi pek çok sebzenin bir araya geldiği bu yemek Kahramanmaraş'ın en sevilen lezzetlerinden biridir. Lezzetli olduğu kadar doyurucu da olan bu pilavı kaçırmayın deriz. Eli böğründe. Maraş yöresel lezzetlerinden biri olan eli böğründe, kuzu etinin domates, biber ve soğanla büyük tepsilerin içinde fırınlanmasıyla hazırlanmaktadır. Ağır ağır pişen bu lezzet Kahramanmaraş'ta özel günlerin vazgeçilmezleri arasında. Maraş tava. Güveçlere doldurulan kuzu eti, patlıcan ve soğanın mükemmel lezzeti fırınlarda ağır ağır pişirilerek hazırlanıyor. Kahramanmaraş'ın en lezzetli yemeklerinden olan Maraş tavayı deneme fırsatı bulursanız çok seveceksiniz. Sömelek köfte. Bulgurdan yapılan sömelek köfte, oldukça pratik bir lezzettir. Hazırlanan harcın minik minik şekillendirildikten sonra haşlandıktan sonra sarımsaklı yoğurt ve pul biber eşliğinde servis edilmesiyle hazırlanan bu yemek, yörede sıklıkla tüketilmektedir. Kalili köfte. Bulgurla hazırlanmış köftelerin, kıymalı tarhanayla bir araya gelmesinden oluşan bu yemek Maraş'ın sevilen lezzetlerinden bir diğeri. Maraş köfte. Ülkemizin dört bir yanında değişik köfte çeşitlerine rastlamak mümkündür. Maraş köftesi de onlardan biri işte. Deneyenlerin vazgeçemeyeceği bir lezzet olan bu köfte, kimyonla yoğrulan önce patateslerin arasına diziliyor. Ardından üzerine domates ve biber konan köfteler, yavaş yavaş pişirilerek güzel lezzeti ortaya çıkarılıyor.
Maraş dondurması. Tatlı olarak Maraş'ın başka güzel lezzetleri de olsa dondurmasının yerini tutabilecek yoktur herhalde dedik ve Maraş dondurmasını listemizin tatlı kapanışına ekledik. Sütün muazzam bir tada dönüştüğü Maraş dondurması ülkemizde dillere destan lezzetlerden biri. Maraş'ın güzel yemeklerinin tadını çıkardıktan sonra yenilebilecek en hafif tatlı olan bu dondurmanın tadını kesinlikle kendi memleketinde çıkaracaksınız. Maraş'ın diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Kahramanmaraş'ta yenilebilecek diğer leziz yiyecekler şu şekildedir. Maraş paça, ciğerli bulgur pilavı, un sucuğu, Maraş tarhanası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız. Kahramanmaraş, halk arasındaki kısa adıyla Maraş,